Herkese merhaba. Ben Domdom. Domdom. Sizleri rahatlatan, sizlerin üzerindeki psikolojiyi düzelten, negatif olan enerjinizi pozitife çeviren tek kanal. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Hala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Bir de videolarımı beğeniyi kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz. Sizlere dokunuş yapacağım. Pozitif enerji vereceğim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Dokun parmaklarıma. Dokun. Enerjiyi hissedeceksin. Enerjiyi hissedeceksin. Dokun. Uzat ellerini. Uzat ellerini. Uzat. Enerjiyi al. Enerjiyi al. Geliyor. Enerji geliyor. Yakala. Yakala. Yakala, yakala, yakala. Yakala, yakala. Enerjiyi yakala. Enerjiyi yakala. Dimdik dur. Hafiften başını öne doğru eğ. Ensendeki karıncalanmayı hisset. Ensendeki karıncalanmayı hisset. Aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru bir rahatlama hisset. Gözlerini yum. Gözlerini yum, bana adapte ol. Sadece doğada yürüdüğünü, ormanda yürüdüğünü ve cam kokusunu hisset. Hafiften arkaya doğru, elime doğru yaslan. Hafiften arkaya doğru, elime doğru yaslan. Yaslan, yaslan arkaya doğru. Açma gözlerini. Açma gözlerini. Arkaya doğru yaslan. Hafiften ensene doğru dokunuyorum. Hafiften ensene doğru dokunuyorum. Dokundum.
Dokundum. Bana bakma, gözlerini yum. Sadece bana adapte ol. Sadece bana adapte ol. Dokunuyorum başına. Yavaş yavaş enerji veriyorum. Yavaş yavaş enerji veriyorum. Rahatladığını hissediyorum. Uzat kolunu. Hisset. Gözlerini açma. Sadece komutumu dinle. Komutumu dinle. Şu an ne kadar rahatladığını hissediyorum. Şu an ne kadar rahatladığını hissediyorum. Avuçlarını bana doğru uzat. Avuçlarını bana doğru uzat. Rahatla. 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 Enerjiyi hisset. Enerjiyi hisset. Tık, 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 tık. Evet. Boğa burcusun. Balık burcusun. Çabuk ensende karıncalanmayı hissettin. Aslan burçları biraz zordur. Zirvede onu da yakaladık. Evet. Omuzlarına hafiften dokunuyorum. Omuzlarına hafiften dokunuyorum. Hafiften masaj yapıyorum. Hafiften açıldı. Tutulmuşsun. Boynuna yavaş yavaş tutuyorum. Uyu. Arkana yaslan ve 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 uyu. Hafiften sol tarafa doğru dön.
Saçlarını yavaş yavaş dokunaraktan kafa kısmına elimi koydum ve enerjiyi veriyorum. Hisset. Enerjiyi hisset, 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 hisset. Enerjiyi hisset, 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 hisset. Bana adapte ol, bana adapte ol. Şu sesi hisset. Şu sesi hisset. Ensendeyim. Karıncalanmayı hisseden aşağıda yorumlarda belirsin. Ensende karıncalanmalar başladı. Sınavdan önce bana adapte ol. Beynindeki yorgunlukları alıyorum ve yerine pozitif bir enerji veriyorum. Çok güçlüsün. Başaracaksın. Sınıfı en iyi şekilde derecelendireceksin. Evet, istediğin hayalleri gerçekleştir. Uyu. Daha da rahatla ve uyu. Daha da rahatla, uyu. Dokunuyorum. Dokunuyorum. Tık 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 tık. Kaşlarını getir. Evet, evet. Uyu. Evet, hissediyorum şu anda. Uyku moduna geçtin. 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 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1. Şu an uyku modundasın. Şu an uyku modundasın. Evet. Sakinleştin. Sakinleştin. Hissediyorum. Çok sakinleştin. Hafiften sol sağ yapıp uyuyabilirsin. Hafiften sol sağ yapıp Çok rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde uyuyabilirsin. Uyu, uyu, uyu. Ve kalktığında hafiften bir spor yap. Açılırsın terle. Ve bu sağlığını çok iyi şekilde yerine getirir. Şimdi tatlı rüyalar. Şimdi tatlı rüyalar sana. Uyu, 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 uyu. Evet canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videom hanımefendilere makyaj part 5 gelsin diyorsanız lütfen yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum. Her şey herkes için geçerlidir. Kim ne istiyorsa yorumlara yazabilir. Çoğunluk ne istiyorsa ben onu yapacağım. Kendinize iyi bakın. Domdom farkı her zaman için rahatlatır. Domdom farkını unutmayın. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın canlar. Bay bay.